Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Android cihazlarımıza Apple kontrol merkezi nasıl eklenir? Sizlere bunu göstereceğim. Öncelikle kontrol merkezi nedir bundan bahsedecek olursak bizim buradan kısa yollarla Wi-Fi'yi, Bluetooth'u, el feneri gibi kontrol edebileceğimiz bir merkez. Şu an gördüğünüz Android'in kendine özgü bir kontrol merkezi. Peki Apple'ın kontrol merkezi nasıl ve biz bu işlemi nasıl yapacağız? Şimdi sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım. Bu gördüğünüz kontrol merkezi de Apple'ın kendine ait bir kontrol merkezi arkadaşlar. Bakın şu an Wi-Fi'm kapalı olduğu için Wi-Fi mavi yanmıyor. Bu kontrol merkezi nasıl kullanacağız? Neler yapmalıyız? Sizlere bunlardan bahsedeceğim. Sağda gördüğünüz gibi Huawei müzik uygulamasının ikonu var. Ben bu uygulamayı ilk yüklediğimde bu yoktu arkadaşlar. Buraya bastığım zaman bana müzik oynatabileceği uygulamaları otomatikmen buldu ve gösterdi. Google Play Müzik, Huawei Müzik ve cihazımdaki iki üç müzik oynatabileceğim uygulamayı öneri olarak sundu. Bir tanesini seçip onayladığım zaman burada artık kalıcı olarak oldu ve buraya bastığımız zaman otomatikmen müziklerimizi oynatıyor. Sağ ve sol tuşlarıyla da müziklerimizi ileriye ve bir önceki müziğe geçiş yapabiliyoruz. Yani gördüğünüz gibi cihazımıza bir Apple kontrol merkezi ekliyoruz. Öncelikle kontrol merkezimizi indireceğiz. Sonra kontrol merkezindeki tüm tuşlarımıza tek tek komutlarını vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu işlemi de nasıl yapacağınızı sizlere göstereceğim. Peki biz bu kontrol merkezini nereden indireceğiz? HappyMod isimli bir uygulamaya ihtiyacımız var. Bunun indirme linki sizler için videonun altında olacak. Aynı zamanda ben de şimdi sizlere göstereceğim nasıl indireceğinizi. HappyMod'dan kısaca sizlere bahsedecek olursam burada birçok oyun, video düzenleme programı, fotoğraf düzenleme programı, edit programı, Google Play'deki ücretli oyunlar ve uygulamalar burada tamamıyla ücretsiz ve oyunlarımızda kendine özgü hileleri var.
Para hilesi olan oyunlarda para hilesi, altın hilesi olan oyunlarda altın hilesi. Hangi oyun kendine göre nasıl hile kullanıyorsa hepsinin hilesi var. Ve arkadaşlar buradan kurduğumuz oyunlar direkt kuruluyor. Biz hiçbir şekilde Android O B B klasörüyle vesaire uğraşmıyoruz. Zaten klasörün içine girdiğimiz zaman uygulamanın oraya kurulması gereken dosyaları otomatikmen kurduğunu görüyoruz. Yani biz tek tuşla kurulum yapıp keyfini çıkarıyoruz. Bizim yapmamız gereken tüm işlemleri happymod yapıyor arkadaşlar. Peki HappyMod'u nereden indireceğiz? Google'a happymod yazdığımız zaman zaten en üstte çıkacak arkadaşlar. Burada giriyoruz. En son versiyonu indir ve indir butonuna basıyoruz. Dosya boyutumuz yaklaşık yedi nokta altmış bir megabayt arkadaşlar. Kısa bir süre içerisinde cihazımıza inecektir. İndirme işlemini tamamladık. Zaten iki kere bastığım için bizlere öyle gösterdi. Aç'a basıyoruz arkadaşlar. Daha önce Google Chrome üzerinden telefonunuza bir uygulama yüklemediyseniz sizi otomatikmen ayarlara yönlendirecektir. Ve Google Chrome'un cihazınıza uygulama yükleme izni verdikten sonra geri tuşu ile bu ekrana gelip yükle butonuna basıyorsunuz arkadaşlar. Birkaç saniye içerisinde happymod cihazınıza yüklenecek. Aç'a basıyoruz arkadaşlar. Basamadım herhalde. Şuradan girelim o zaman. Buraya kontrol merkezi yazıyoruz. Ve arıyoruz. Gördüğünüz gibi iOS on üç kontrol merkezi diye çıktı. Bu bende kurmak yazan yerde sizlerde indir ya da indir A P K X ikonu çıkacak arkadaşlar. Oraya bastığınız zaman, hatta hep beraber yapalım. Her şeyi aynı anda olsun. Ve biz bu uygulamamızda telefonumuzdan kaldıralım arkadaşlar. Baştan ne yapmamız gerekiyor sizlere anlatalım. Şu an uygulamamızı da kaldırdık. Geri gelelim. İndir butonuna basıyoruz. Devam et diyoruz. Bir reklam izlememizi istiyor bizden. otuz saniyelik bir reklam izleyerek ücretsiz olarak buradaki tüm uygulamaları ve oyunları indirebilirsiniz. Onun da hilesini yapıyoruz. Videoyu kapat diyoruz. İzlediğimizi zannediyor ve indirme işlemini başlatıyor. Bu uygulamamızın boyutu yaklaşık altı megabayt arkadaşlar. Bunu da indirdikten sonra kurmak için aynı şekilde sizi happymod telefonunuza uygulama yükleyebilir mi diye ayarlara yönlendirecek. Ayarlardan HappyMod'un cihazınıza uygulama yükleme izni verdikten sonra Yükle butonuna basarak uygulamayı yüklüyorsunuz. Sonrasında aç diyoruz ve uygulamamıza gidiyoruz arkadaşlar. Burada diğer uygulamaların önüne geçme iznini soruyor. Yani diğer uygulamalar çalışırken bunu açacağız ki bu burada gözüksün. Yani diğer uygulamaların üzerinde çalıştırabilirim. Herhangi bir uygulamadayken kontrol merkezini kullanabilelim. Pozisyonumuzu sağ değil alt yapalım. Apple'ınki gibi. Bakın hemen geldi alta. Ve buraya basıp bakın çalıştırmayı denediğimde sistem ayarlarını değiştirebilir mi? Bu izine tamama tıklayıp buradan da gerekli izni verdikten sonra tekrar açıyoruz. Müzik çalar seçin geldi. Gördüğünüz gibi ben zaten videonun başında da buranın boş olduğunu söylemiştim. Burada telefonumdan müzik çalabileceğim uygulamaları gösteriyor. Ben Huawei Müzik'ten dinlediğim için bu uygulamayı seçip geri butonuna bastım. Şimdi bakalım. Gördüğünüz gibi Huawei Müzik artık burada etkin arkadaşlar. Kontrol merkezimizde tüm tuşlar için aynı şekilde ayarları yapmamız lazım. Wi-Fi otomatik sanırsam, Wi-Fi, Bluetooth ve ekran çevirme ile uçak modu. Diğerleri için de hesap makinesi olsun, kamera olsun uygulamayı seçmeniz lazım. Buraya tıklayıp telefonumuzdaki uygulamaların içinden kamerayı seçtiğiniz zaman buraya otomatikmen kameraya geçiş tuşunu ekliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kontrol merkezimizi nasıl yükleyeceğimizi, nasıl çalıştıracağımızı sizlere kısa bir şekilde anlattım. Sağ alttaki butondan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinize ihtiyacım var. Bu tür videoların gelmesi için beğenip modumuzun çalışıp çalışmadığını videonun altına yorum yazarsanız sevinirim. Şimdi kanalımdaki diğer videoları göreceksiniz. Aynı zamanda buradan da kontrol merkezimizin ayarlarını yapabilmekteyiz arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.